Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Pardon, bakar mısın?
Buyurun beyefendi.
Ee, Amerikan servisinin toplama şeklin çok ee, itici ve gereksiz, böyle vahşi gibi geldi bana.
Nasıl beyefendi?
Bak öyle yapılmaz. Bir tane Amerikan servis rica edebilir miyim?
Hemen getireyim. Buyurun beyefendi.
Bak şimdi, o tabak çatalı da verir misin bir daha buraya?
Hemen getiriyorum beyefendi.
Bak şimdi. Amerikan servisinin amacı, anlamı nedir?
Yani ekmek kırıntıları masaya dökülmesin, yere dökülmesin diye koyuyoruz, kullanıyoruz.
Evet, ikincisi de çatal bıçağımızın masaya temas etmemesi, daha disiplinli, daha düzenli durması. İşte yemek artıklarını ya da ekmek kırıntılarının masaya düşmemesi için, doğru mu?
Doğru beyefendi.
Bak şimdi yapman gereken asıl doğru olanı sana göstermek istiyorum.
Tabii.
Şurada tutuyorsun. Şu şekilde bak, hiç içinden ekmek kırıntısı falan düşürmüyorum, görüyor musun?
Görüyorum beyefendi.
Şöyle yapıyorum. Şöyle katlıyorum. Bir daha şöyle katlıyorum. Artık ekmek kırıntısı düşme şeyi şansı yok. Sonra da çatalı buraya sıkıştırıyorum. Tabağın üstüne bırakıyorum. Olay bitiyor. Beğendin mi?
Teşekkür ederim beyefendi. Çok sağ olun.
Bundan sonra böyle yapmanızı rica edeceğim. Hem tipinizi hem de işletmenin kaliteli bir mekan olduğunu çok büyük göstergesi anlamına gelir bu hareket.
Teşekkür ederim beyefendi, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.